Ya insan kalp atışı sesi duymayı özler mi ya? Ben özlüyorum. Yani ben kalp atışı bağımlısı falan oldum galiba.
Gerçekten özlüyor musun o kadar?
Sen özlemiyor musun? E tabii normal. yedi yirmi dört birlikte olduğunuz için anne kız. Biz de öyle değil. Uzak kalıyoruz. Ne yapıyormuş benim kızım?
Tolga e, şey, uyuyordur şimdi. Hiç keyfini bozmayalım. Sonra bir başladı mı durmuyor.
Tabii tabii rahatsız etmeyelim prensesi çünkü kızar.
Nasılsa şimdi gidince hem duyacağız hem göreceğiz kızımızı.
Bu arada çıkalım mı yavaştan? Çünkü az kalmış.
Yok, yok daha erken. Şimdi gidince dışarıda beklemek de geriyor beni. Daha duralım.
Yani çok vakit yok. Yarım saat var. Yani beklemeyeceğiz.
Ya sen bakma onların verdiği randevu saatine. Ya bir saat bekletiyorlar en az. Daha duralım. Acelemiz yok.
İyi oturalım bakalım beş dakika daha.
Evet Serra.
Oltan amca biz çıkalım mı artık?
Daha değil. Oyalanın biraz. Ben sana haber vereceğim.
Tamam. Tamam Oltan amca. Uf, ne yapacağım ben şimdi? Nasıl oyalayacağım ya? Nar suyu. Hadi bakalım.
Doktordan temiz araba dedikleri kadar varmış. İki kilometre yolu on dakikada gelemedi.
Nar sularımız geldi. Al bakalım Selin'ciğim.
Serra, nar suyunun sırası mı? Biz geç kalacağız ha.
Aa yok, olmaz. Yani Selin'in hep bu saatlerde meyve suyu içmesi gerekiyor. Artık bunu bir rutin haline dönüştürdük. Çok önemli. Hadi bak sana da sıktım, al bakalım.
Yani ta geç kalacağız. Geç kalacağız.
Yok yok, ellerine sağlık canım.
Afiyet olsun. Yavaş yavaş iç. Selin'cim, acelemiz yok çünkü, tamam mı?
Şeyden diyorum yani geçen birden içmiş, midesi yanmış çok. Şimdi midesini yakmasın diye diyorum.
Ya şaka mı yapıyorsunuz? Geç kalacağız. Saat geldi. Ne nar suyu ne midesi. Çıkalım hadi.
Tolga boğazıma dizme ama bağışıklığı için kızımızın. Hem babayı da korumamız lazım. Senin de içmen lazım.
E tabii, tabii.
İç.
İçelim bakalım.
Serra, çıkın hemen.
Bu çok midemi yaktı benim. Daha fazla devam edemeyeceğim. E hadi gidelim.
Zorlama.
Geç kalacağız artık.
Yo daha oturuyorduk ya. Niye kalkıyorsunuz? Hiç geç falan kalmayacağız yani.
Ay Tolga haklıymış zaten, çok geç kalmışız. Hemen gitmemiz lazım.
Benim sakalım yok. Sakalım olsa sözüm dinlenir. Sakalım olmadığı için oluyor bunlar hep.
Hadi, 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 hadi.
Hoş geldiniz. Hoş geldin Selin'ciğim.
Merhaba, biz e, e, Leyla Hanım'la görüşecektik ama bizim doktorumuz oydu.
Ee,
Yanlış mı geldik?
e, şey...
Ebru Hanım Selin'in eski doktoru. Biz bu hastaneye geçince kaydı kendisine aldırdık Tolgacığım.
Anladım.
Aşk olsun Serracığım. Sadece Selin'in doktoru muydum?
<laughs> Yok tabii benim de doktorumdu kendisi.
Ha, böyle aile doktoru gibi bir şey. <laughs> Ee, çok memnun oldum ben Tolga. Ee, biz Leyla Hanım'la görüşüyorduk. Ondan da çok memnunduk zaten.
Leyla benim çok sevdiğim bir meslektaşımdı. Kızınızla ilgili her şeyi anlattı. Ee, niye vakit kaybediyoruz? Prensesin kalp atışını duymak için tek heyecanlanan ben miyim?
Hadi bakalım.
Yani hadi babamızı bekletmeyelim.
Ver istersen babacığım.
Teşekkür ederim.
Bak yine heyecanlandım.
Hazır mıyız kalp atışını duymaya?
Hazırız.
Evet, hemen geliyor. Üç, iki, bir.
Boğaz'a götüreyim mi sizi? Böyle güzel bir yerde bir yemek yeriz. Sonrasında da takılırız biraz.
Vallahi bana uyar.
Ya ben çok iyi hissetmiyorum kendimi. Eve gidelim bence.
Selin'cim. Ablacığım günlerdir burnunu evden dışarı çıkartmadın, farkında mısın? Yani dışarıda bir hayat var. İnsanlar tiyatroya, yemeğe, sinemaya falan gidiyorlar. Ya bir hatırlasan iyi olur.
Evet ya gidelim. İyi gelir Boğaz havası.
Ya evet. Hadi ya lütfen.
Gidelim o zaman.
Leyla Hanım değil mi o?
Ee, ne yapalım canım biz artık Leyla Hanım'a mis gibi Ebru'muz var değil mi? Boş verin hadi gidelim biz.
Tamam da bir teşekkür ederim ya. Ayıp olur kadına. Leyla Hanım merhaba, nasılsınız?
Aa, Tolga Bey merhabalar. Nasılsınız? Ee, kusura bakmayın geciktim. Çıkmayın hemen ben alayım sizi.
Yok yok. Hayır hiç lüzum kalmadı. Teşekkürler çok mersi.
Aa, kızdınız çok haklısınız. Yalnız yolda çevirme vardı o yüzden.
Leyla Hanım biz e, doktorumuzu değiştirdik. Artık sizinle devam etmeyeceğiz. Ebru Hanım'layız artık.
Ama size de çok teşekkür ederiz. Kızımızda çok büyük emeğiniz var.
Ee, rica ederim ama şey bu hastanede...
Tamamdır. Hoşça kalın.
Mersi. Çok mersi.
İyi hissetmiyorum dedim ya, gidelim hadi.
Mersi, mersi.
İyi misin? Bir şey mi oldu?
Allah. Bir başsağlığı bile dileyemedim adama. Neyse. Ah, buyurun. Arayın siz. Ha, tamam. Randevu alabilirsiniz. Ama özellikle söyleyin. Benim rica ettiğimi de söyleyin. Tamam mı? Oldu, hoşça kalın. Hoşça kalın.
Nasıl geçti?
Şahane.
Bu arada Tolga falan bir şeyden şüphelenmedi değil mi?
Hiç o kadar iyi oynadım ki ben bile inandım doktor olduğuma.
Güzel.
Oo, Oltan Bey bayağı cömertmiş.
Öyledir. Ama işini böyle iyi yapanı.
Sevdim ben bu işi. Bir daha doktor falan lazım olursa haber verin bana.
Veririz veririz. Ama şimdi gitmemiz gerek hadi.